1995-1996 sezonunun 11. haftasında oynanan Fenerbahçe Kayserispor karşılaşmasındayız. 4 Kasım 1995 günü Kadıköy'de oynanan maçın hakemi Hamza Işın.
Hamza Işın şimdi yardımcılarına bakıyor. Düdüğünü çalmak üzere. Çalan düdük, maça başlayan taraf Kayserispor. Hakan. Tarık kaptı. Atkinson ortada. Tarık ceza sahasında. Orta yerden Atkinson dokunamıyor. Tayfun. Cengiz. Eski bir Fenerbahçeli, orta ceza sahasına dokunamayan oyuncu Hasan. Hasan görüntüye geliyor. Atkinson. Cengiz, Tayfun kaptı. Tayfun yerden pas. Boliç ceza sahasında. Açısı dar, döndü. Hakeme baktı. Atkinson out. Boliç penaltı bekliyor. Hamza Işın devam ettirdi. Atkinson ve out. Boliç ve Atkinson görüntüye geliyor. Tekrar seyrediyoruz. Çok akıllı bir asist Tayfun'dan. Boliç dönüyor. Kontrolü kaybediyor. Atkinson vuruyor. Top dışarıda. Değişik açılardan izliyoruz bu pozisyonu. Hakan. Oğuz. Kemalettin. Bülent, Atkinson hareketli. Atkinson'ın önüne. Kapandı savunma. Atkinson topa sahip. Atkinson sıyrıldı. Gol pozisyonu out. Atkinson gol öncesi hareketleri şiir gibi. Son vuruşu çok kötü. Raşit Çetiner savunmasına kızıyor. Az önceki Atkinson'ın pozisyonu. Şut öncesi hareketleri çok güzeldi Atkinson'ın, işte o görüntüler. Atkinson rakiplerinden sıyrılıyor gördüğünüz gibi. Son vuruşu kötü. Oğuz. Bülent. Bülent'ten ara pası. Boliç ceza sahasında. Hakeme baktım. Hayır diyor. Fenerbahçelilerin penaltı itirazları var bu pozisyona. İtirazlar sürüyor Fenerbahçe takımında. Hamza Işık korner diyor. Seyrediyoruz pozisyonu. Boliç değişik açılardan bu pozisyon ekrana geliyor. Halil İbrahim.
Orta ceza sahasına. Tarık ikinci pozisyon, bayrak baktım kalktı mı diye, hayır. Atkinson top dışarıda. Kayserisporların offside itirazları var. Pozisyonu izliyoruz. Ceza sahasına. Tarık geriden çıkıyormuş gibi gözüküyor bu pozisyonda. Oğuz, Tarık, Kemalettin, Atkinson kontrol etti. Daha sonra kontrol edemiyor. Önce etti. Daha sonra da topu kontrol edemiyor. Oğuz, Uche. Şut pozisyonu aradı kendisine Uche. Tarık. Boliç vuruyor yerden sert Agu. Kayserispor 16. sırada, puan sayısı 7. Bülent köşe vuruşunu kullanıyor. Ceza sahasına. Agu'yu geçti top. Kafa son anda savunma. Biraz önce çok iyi dedik, kaliteli dedik ama nazarımız mı değdi, ne oldu? Agu pozisyonu izliyoruz. Agu bir anda boşa çıkıyor. Boliç ve son anda Kayserispor'dan Hasan çıkartıyor. Santrafor Hasan tehlikeyi önlüyor Kayserispor'da. Taç atışını Fenerbahçe kullanacak. Bütün hatlarıyla yükleniyor Sarı Lacivertler. İlk yarıda son anlar. Tayfun, Hök. Sol kanada Fenerbahçe 10 kişiyle Kayserispor yarı sahasında. Orta, kafa ve gol! 1-0 Kemalettin topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe Kemalettin'le öne geçiyor. Fenerbahçe 1, Kayserispor 0. Gol ben geliyorum dedi. Yaklaşık 3 dakikadır sağlı sollu ataklar ve Agu mağlup oluyor. Fenerbahçe 1, Kayserispor 0. Ali Şen görüntüye geliyor. Fenerbahçe 1-0 önde. Tekrar seyrediyoruz. Kemalettin vuruyor kafayı. Top köşeye gidiyor. Çok zor bir top. Agu uzanıyor ama top ağlarda gol. Dakika 45 gol Kemalettin. İlhan geldi karşısına. Boliç. Boliç. Atkinson. Atkinson süratli. Orta yerden Bülent dokunamıyor. Atak sürüyor. Şut, Boliç savunma. Fenerbahçe atak sürüyor. Oğuz. Kemalettin şut pozisyonunda. Pas vermeyi tercih etti. Tarık indirdi, offside.
Seyrediyoruz pozisyonu. Tarık'ın pozisyonunu offside olarak belirtiyor. Ve Atkinson'ın ortasında Bülent topa dokunamıyor. Kayserispor'da savunma tehlikeyi önledi. Bu iki pozisyonu da arka arkaya izledik. Ha 5 ha 6 ne fark eder? Hiç olmazsa şifreli kanal, tribünler dolu. Serbest vuruş kullanılıyor. Oğuz ceza sahasına, Agu boşa çıkıyor. Sol kanada. Atak Fenerbahçe'nin, Halil İbrahim yerden. Savunma. Savunma çıkartıyor topu. Oğuz sağ kanatta Atkinson. Orta pozisyon arıyor kendisine. Bıraktı Oğuz'a. Yerden gol pozisyonu. Kaleci Agu. Cemalettin ikinci pozisyon. Boliç ve kalecide kalıyor. Boliç görüntüde. Tayfun. Atkinson. Cengiz kapıyor topu. Cengiz'den orta. Hasan ve Hök dokunuyor son anda. Kayserispor büyük bir tehlike yarattı Fenerbahçe kalesinde. Tayfun. Tarık topu önünde buldu. Tarık ceza sahasında. Tarık şut pozisyonu arıyor kendisine. Ara pasını yaptı Aykut, offside. Raşit Çetiner çok sinirlendi. Kale vuruş, en direkt serbest vuruşu. Az önce Hasan'ın pozisyonunu izliyoruz. Hök dokunmasa Hasan topla buluştuğu anda büyük tehlike yaratacak. Tarık'ın pasında Aykut'un pozisyonu offside. Halil İbrahim verdi pasını. Oğuz alıyor topu. Fenerbahçe ata. Oğuz yanında Tarık. Tarık topla buluştu. Tarık, Aykut, Tarık ceza sahasında, kaleci Agu. Ve Fenerbahçe'nin az önce yarattığı tehlike. Yine Fenerbahçe ata. Ceza sahasına Atkinson koşuyor. Atkinson, kaleci Agu. Hök. Oğuz alıyor topu. Oğuz'un pası Tarık. Aykut döndü. Vuruşunu yaptı ve gol! Kral'dan muhteşem bir gol. Fenerbahçe 2, Kayserispor 0. Kral geri geldi. Fenerbahçe 2-0 önde. Ali Şen bu golü ayakta alkışlıyor. Çok güzel bir gol. Türk futbolunun gelmiş geçmiş en büyük golcülerinden biri Aykut Kocaman çok klas bir gol atıyor. Fenerbahçe 2, Kayserispor 0.
Maçta 76. dakika gol Aykut. Fenerbahçe 2-0 önde. Fenerbahçeli taraftarlar ayakta. Carlos Alberto Parreira artık iyice rahatladı. Fenerbahçe 2-0 önde. Tekrar seyrediyoruz. Aykut topu kontrol edişi, dönüşü ve vuruşu mükemmel. Aykut Kocaman ve top ağlarda gol.
75. dakikada 14 numaralı Aykut.
Cengiz. Kayserispor serbest vuruş kullanacak. Tekrar tekrar bu güzel gol ekrana geliyor. Aykut'un gol sonrası sevinci. Oğuz. Aygün. Tekrar Aygün. Aykut hareketli. Aygün ortada. Aykut ceza sahasına. Aygün ayağından aşıyor. Raşit Çetiner Hasan çok yoruldu. Oyundan çıkıyor. Ve İsmail oyuna giriyor.
Çıkan 10 numaralı Hasan. Giren
Kayserispor atakta. Sert bir şutla gol. Pavlov. Nefis bir gol atıyor Pavlov. Durum 2-1 oluyor. Çok sert vurdu topa ve durum 2-1 oldu. İstanbul Fenerbahçe stadında. Beklenmedik bir anda Pavlov topu ağlara gönderen oyuncu. Kayserispor'un 8 numaralı formasını giyen Pavlov Parreira görüntüye geliyor. Durum 2-1 oluyor. Çok güzel bir gol bu da gerçekten sevgili seyirciler. Ve durum 2-1, işte Pavlov'u izliyoruz. Rüştü uzanıyor ama çok sert bir top bu ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe 2, Kayserispor 1, gol Pavlov. Karşılaşmada 85. dakika. Kayserispor atakta şimdi. Serkan. Tayfun alıyor topu. Pas Tayfun. Aykut ceza sahasında. Orta savunma çıkarttı. Taç atışını Fenerbahçe kullanacak. Bizim saatimize göre 5 dakika var işte Pavlov. Çok güzel vuruyor topa ve topun ağlara gidişi. Ve Hamza Işın düdüğünü çaldı, maçı bitirdi. Maçın sonucu Fenerbahçe 2, Kayserispor 1.
Evet Kemalettin, 2-1'lik bir galibiyet. Oldukça ağır bir saha şartları.
Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Açılın açılın.
Vallahi çok zor şartlarda oynadık. Zaten zor bir maç oldu gördüğünüz gibi. Çok iyi mücadele ettik. Kazandığımız için mutluyuz tabii. Önemli olan 3 puandı. Söylenecek bir şey yok.
Başarılar.